Öyle düşünelim. Bir sokakta elli aracın lastiğini kesiyorsun. Otomatikmen elli aracın sahibi o gün işlerine bir saat geç gidiyorlar. Herkesin bir saat geç gitmesi eşittir devlete milyonlarca zarardır. Patrona zarardır. Kendilerine de zarardır. O tekerleği değiştirmek zorundalar. Bir arabayı çiziyorsun. Herkes o maha elli arabanın çizilmesi demek o elli ailenin, elli kişinin, elli kişi dolayısıyla bir mahallenin psikolojisinin bozulması demektir. Bunları tekerleğini patlatırsak, arabalarını yakarsak, arabalarını çizersek, camlarını kırarsak, bunlar şunu der. Ya kimdir bunlar ya? Niye yapar? O zaman bakın her gün yapalım, herkes yapsın. Bunlar bir daha Kürdistan'a karşı çıkarlar mı, çıkmazlar. Kürdistan yoktur derler mi, demezler. E biz de otur, bazıları oturuyor, diyor ki hakkımızı verin. Bunlar da diyor hak mak yoktur, size vermeyiz. Ama her gün onları vurursak, yaşamlarını zehir edersek, ekonomik olarak zarara uğratırsak, o zaman doğal olarak şu olacak. Onlar geri adım atacak. Atmak zorundadırlar. Yoksa her yerde böyle hedef. Şimdi bir fabrika yapıyoruz. O fabrikada ortalama elli altmış ya da yüz iki yüz insan çalışıyor. Otomatikmen devlete oradan giden yüzlerce milyonluk vergi bir direktmen kesiliyor. Sigorta şirketleri zarara gidiyor. Vergiler gidiyor. Elektrik parası gidiyor. Su parası gidiyor. Ve otomatikmen yüz insan işsiz kalıyor. Bu işsiz kalan yüz insan, iki yüz insan kahrolsun Kürtler demiyor. Açtır, kendini doyurmakla uğraşıyor. O zaman şunu der: ben gideyim iş bulayım. Gideyim aş bulayım. Hükümet de der ki sen savaşıyorsun. Kürtleri her tarafta bombalıyorsun ama ben burada açlıktan ölüyorum. Erdoğan diyordu ya, bir mermi parası kaç para biliyor musunuz? Doğru söylüyordu. Çünkü siz oy verdiniz ona. Bu katliama siz sevk ettiniz ona. Bu desteği siz verdiniz ona. O zaman açlığı kabul edecekti. İşte biz böyle aç bırakacağız.